Türk güvenlik kaynakları ve uydu görüntüleri, PKK terör örgütünün Irak'ta barış görüşmeleri devam ederken çatışmaya hazırlandığını gösteriyor. Uydu görüntüleri ve Mintel World'e konuşan güvenlik yetkilileri, grubun Irak'taki hazırlıklarının sürdüğünü gösteriyor. Güvenlik kaynakları, Mintel World'e yaptığı açıklamada, planlanan teslim törenlerinin henüz gerçekleşmediğini belirtti. Askeri yetkililer, haftalardır ateşkesin sürdüğünü ve herhangi bir çatışma yaşanmadığını belirtmekle birlikte, grubun özellikle Gara bölgesinde faaliyetlerini sürdürdüğünü vurguladı. Türk ordusunun sınır boyunca kontrolü pekiştirmesiyle birlikte PKK terör örgütü, Gara'yı ana üssü haline getirdi. En eğitimli birlikleri, lojistik merkezleri ve saldırı hazırlıkları artık burada yoğunlaşmış durumda. Mintel World tarafından analiz edilen uydu görüntüleri, Gara'da en az 39 tünel ve mağara tabanlı sığınak tespit etti. Gara bölgesinden alınan son uydu görüntüleri, tünel girişlerinde büyüyen moloz yığınlarını gösteriyor ve bu da genişlemeye işaret ediyor. Mintel World'e konuşan askeri kaynaklar, keşif çalışmalarının PKK terör örgütünün tünelleri genişlettiğini ve üst düzey komutanlar dışında neredeyse tüm üyelerinin bu çalışmalara katıldığını doğruladığını belirtti. Kaynaklar ayrıca, grubun birçok bölgeye el yapımı patlayıcı yerleştirdiğini de belirtti. Gara'da, yerel halk gibi davranan teröristler, tahkimat ve ikmal çalışmalarını hızlandırmak için kamyonetler ve yük hayvanları kullanıyor. Bu tür faaliyetlerin artması, saha birliklerinin ve yerel komutanların Türkiye ile barış sürecinden şüphe duymakla kalmayıp, aynı zamanda yeni bir çatışma dalgasına da hazırlandıklarını gösteriyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise süreci baltalamaya çalışanların bedelini ödeyeceğini söyledi. Erdoğan, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmed Şara ve yönetimi bizim gibi düşünüyor. Fakat böylesine uzun bir savaş yaşamış bütün coğrafyalarda olduğu gibi, Suriye'de de kaos çıkarmak isteyenler çok ama çok fazla. Bunların kim oldukları malumdur. Onun için biz Suriye'yi yalnız bırakmayacağız. Devamlı onların yanında duracağız. Suriye'nin yeniden ayağa kalkmasını inşallah kimse engelleyemeyecek. Kaosa yatırım yapan savaş baronları bu sefer kaybedecek. Arap, Kürt, Türkmen, Nusayri, Sünni, Hristiyan fark etmeksizin tüm kesimleri ile Suriye halkı kazanacak. Şunu da çok net ifade etmek isterim, her kim bu süreci baltalamaya çalışırsa bunun faturasını öder dedi.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Çin'de gerçekleştirdiği temaslar ve Şangay İşbirliği Örgütü'nün 25. Devlet Başkanları Konseyi Zirvesi kapsamında Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ile yaptığı görüşmenin ardından sosyal medyada 3 milyon Uygur Türk'ünün Türkiye'ye getirileceği paylaşımı dolaşıma girdi. Bazı paylaşımlarda, getirilecek Uygur Türklerinin tarım ve hizmet sektörlerinde çalıştırılacağı öne sürüldü. Ancak, bu iddiaların herhangi bir resmi belge veya açıklamaya dayanmadığı, spekülatif ve asılsız olduğu resmi kaynaklarca vurgulandı. Uygur Türkleri, Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde yaşayan ve son yıllarda insan hakları ihlalleriyle gündeme gelen bir Türk topluluğu. Birleşmiş Milletler ve çeşitli insan hakları örgütleri, Çin'in Uygur Türklerine yönelik politikalarını eleştiriyor ve bu politikaları kültürel soykırım olarak nitelendiriyor. Türkiye'de ise yaklaşık 50 bin Uygur Türk'ünün yaşadığı biliniyor, bunlardan 10 bini mülteci statüsünde bulunuyor. Türkiye ile Çin arasındaki ekonomik ve diplomatik ilişkiler, özellikle son yıllarda Bir Kuşak Bir Yol projesi ve ticaret hacminin artmasıyla güçlenmiş durumda. Ancak, bu ilişkiler, Türkiye'deki Uygur Türkleri arasında endişelere de yol açıyor. Özellikle 2021 yılında gündeme gelen suçluların iadesi anlaşması gibi konular, Uygur Türkleri arasında tedirginlik oluşturmuştu. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na bağlı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi, yaptığı resmi açıklamada, söz konusu iddiaların tamamen asılsız olduğunu ve dezenformasyon içerdiğini belirtti. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nin açıklamasında, çeşitli sosyal medya mecralarında Türkiye ile Çin arasında 3 milyon Uygur'un Türkiye'ye getirileceğine dair bir anlaşma yapıldığı yönünde ortaya atılan iddia tamamen asılsızdır ve dezenformasyon içermektedir. İddia edildiği şekilde Türkiye ile Çin arasında herhangi bir anlaşma ya da görüşme yapılmamıştır. Kamuoyunun, uluslararası hassasiyet taşıyan bu tür konularda yalnızca resmi kurumların açıklamalarını esas alması, gerçeği yansıtmayan, spekülatif iddialara itibar etmemesi büyük önem taşımaktadır denildi. 3 milyon Uygur Türk'ünün Türkiye'ye getirileceği iddiası resmi makamlarca yalanlanmış olsa da, böyle bir senaryonun gerçekleşmesi durumunda ortaya çıkabilecek potansiyel katkılar ve etkiler, ekonomik, sosyal, kültürel ve politik boyutlarıyla değerlendirilebilir. 3 milyonluk bir nüfus, Türkiye'nin iş gücü piyasasına önemli bir katkı sağlayabilir. Özellikle tarım, hizmet sektörü ve sanayi gibi emek yoğun alanlarda, Uygur Türklerinin çalışkanlık ve disiplin gibi kültürel özellikleriyle ekonomik üretkenlik artabilir. Uygur Türkleri, tarihsel olarak ticaretle güçlü bağlara sahip bir topluluktur. Türkiye'de yeni iş kollarının açılması, özellikle tekstil, gıda ve lojistik gibi alanlarda girişimcilik faaliyetlerinin artması mümkün olabilir. Türkiye'nin yaşlanan nüfus yapısı dikkate alındığında, genç ve dinamik bir nüfusun katılımı, uzun vadede ekonomik dinamizmi destekleyebilir. Büyük bir nüfusun iş gücü piyasasına katılması, özellikle vasıfsız işlerde çalışan mevcut nüfus için rekabeti artırabilir ve ücretlerde baskı yaratabilir. 3 milyon Uygur Türk'ünün Türkiye'ye gelmesi, ekonomik, sosyal, kültürel ve politik alanlarda hem önemli fırsatlar hem de ciddi zorluklar doğurabilir. Ekonomik olarak iş gücü ve girişimcilik potansiyeli sunarken, altyapı ve entegrasyon sorunları kısa vadede baskı yaratabilir. Kültürel olarak Türk dünyasıyla bağları güçlendirebilir, ancak toplumsal uyum zorlukları ortaya çıkabilir. Politik olarak Türkiye'nin insan hakları savunucusu imajını güçlendirse de, Çin'le ilişkilerde ciddi gerilimlere yol açabilir. Böylesine büyük bir göç hareketinin başarılı olabilmesi için kapsamlı bir entegrasyon planı, uluslararası işbirliği ve toplumsal mutabakat gereklidir. Öte yandan Milli İstihbarat Teşkilatı Akademisi, İsrail ile İran arasında yaşanan ve bölgede dengeleri sarsan 12 günlük savaşa dair çarpıcı bir analiz yayımladı. Milli İstihbarat Teşkilatı Akademisi'nin raporundaki en dikkat çekici çağrılardan biri kitlesel sığınak vurgusu oldu. Raporda, stratejik tesislerde gerekli teknik şartlara sahip sığınaklar kurulmalı, özellikle büyük şehirlerde kolay ulaşılabilir kitlesel sığınaklar inşa edilmelidir ifadeleri yer aldı. Konuyla ilgili Doğu Akdeniz İnşaat Müteahhit Birlikleri Federasyonu Genel Başkanı Mustafa Karslıoğlu hükümetimiz gerekli talimatları verdikten sonra inşa sürecinin hemen başlayacağını belirterek, çeşitli üniversitelerde sığınakların yalıtımları projelendirdikten sonra mevcut millet bahçelerin ve belirlenecek alanlarda 120 gün içerisinde hepsi bitebilecek şekilde inşalar başlayacak. Sığınağı sadece savaş olarak algılamamalıyız, salgın hastalık ve deprem, afet ve sel var diye konuştu. Açıklamasını sürdüren Karslıoğlu, TOKİ'nin tecrübesi ve müteahhit firmalarımızın güvenilirliği ile bu projeler kısa sürede tamamlanacaktır. Her bir kişiye 1 metrekare düşecek bir alan yapılacak ve orada en az 21 gün yaşayabilecek şekilde planlanacak. Önümüzdeki süreçte her ilin valiliklerinin belirleyeceği yerlerde bu projeler yapılacak. Bugün 100 bin nüfuslu bir ildeki sığınak adeti ile büyük şehirlerdeki sığınak adetleri aynı olmayacak ifadelerini kullandı.